Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün araba süreceğiz.
Evet, hadi araba yolumuza başlayalım. Ömer sen başla. Hadi. Sür bakalım oradan. Yavaş yavaş, acele etmene gerek yok. Hadi Kıvanç sen de gel arka. Bekle, kırmızı ışık yanıyor Ömer. Bekle ışıklarda. Kıvanç yavaş sürebilirsin.
Bir.
Araba, evet, kırmızı ışık yanıyor. Bekleyin. Tamam.
Kırmızı ışık var.
Evet.
Kırmızı. Evet, oradan burada bekledim.
Kırmızı, bakalım ışığa. Ömer bakalım kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızı ışık hangisi? Gösterin bakalım.
Kırmızı.
Evet. Şimdi sarı yandı. Hazırlanın. Ve yeşil yandı. Hadi sürün bakalım. Yavaş yavaş, çok hızlı değil.
Aa, dağlara düştüm.
Yolda.
Köprülere geçtim, dağlara düştüm.
Kırmızı yandı. Kırmızı yandı.
Hadi ışıklara geldik. Yine kırmızı yandı. Bekleyin.
Ben ışıklara daha geçemedim.
Tamam, kırmızı ışık nerede? Ömer göster kırmızı ışığı bana.
Burada kırmızı ışık, sarı ışık burada, yeşil ışık burada.
Tamam. Dur şimdi Ömer göstersin.
Artık geçin.
Ama Ömer göstermedi, olmaz. Işıklara geri dönün. Ömer ışıklara geri dönün.
Ben dönemem çünkü ben geçtim ışık.
Aa, ışıkları geçtiniz mi? O zaman ben göstereyim bakın. Yeşil ışık, sarı ışık, kırmızı ışık.
Geçiyorum.
Buradan geçtik.
Ve kazandık.
Yolumuza.
Kazandık.
Yol bitti.
Bitti.
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Seksek oynayalım.
Tamam.
Ben halının desenlerini göstereyim yolumuzu. Bakın burada ne diyor bak. Ömer burada ne diyor, duydun mu?
Stop.
Durun diyor. Stop. Burada mor bir araba var. Burada sarı bir Vosvos var.
Tamam.
Ve burada ışıklar.
Ama dur hemen başlama. Annem onları göstersin.
Burada pembe bir araba. Ve buradan geçilmez diyor.
Başlayacak.
Bakın. Ve şimdi şöyle göstereyim.
Şimdi ilk Ömer başlayacak.
Hadi Ömer başla seksekten. bir, iki, üç. ikiye bas. üç, dörde şimdi atla. Evet, beşe atla. beş. Öbürü. Evet, ona atla. altıya atla. yediye atla. sekiz. Evet o. dokuz. Ve on. Ömer tamamladı. Sen şimdi orada Kıvanç bire atla.
Bir, iki, üç, iki, sekiz.
iki. Evet. Evet. Şimdi gel sayıları say baştan.
Ben sayayım.
Göstererek. Evet.
Bir,
Ay atlayarak. Kıvanç atlayarak anneciğim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Gözükmez yoksa. Evet. Evet. dört, beş, dokuz ve on. Ömer sen de göster.
bir, on iki,
Evet. Atlayarak. Evet. üç, dört, beş, evet, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
beş, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yaşasın. Hadi.
Ondan sonra da yirmi geç.
Kıvanç arabanı sür şimdi yavaş yavaş buradan tekrar.
Tamam, çok seviyorum zaten bu arabayı.
Ben de yavaş.
Sen de gel arkasından Ömer.
Ben de yavaş.
Yavaş ama. Sen de geç arkasından Ömer. Sen de sür.
Bir, iki, üç, dört,
Kıvanç hadi sür. Sürmeden gidemezsin. Hayır.
beş, Yedi, sekiz, dokuz.
sekiz, dokuz, on. Kıvanç sürerek.
Ben geçeceğim.
Ömer sırayla.
Böyle hızlı hızlı onu yeneceğim.
Evet hadi yavaş sen de geç arkasından. <laughs>
Kazandım, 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 kazandım.
Ama siz sürmediniz ki hiç. Sürmeden kazanılmaz. Hadi sürün bakalım.
Hadi.
Hadi devam. Ömer sen de sür. Hadi. Kıvanç. Hayır ama bak hile yapılmaz.
Kazandım.
Ömer kazandı.
Kazanma turu burasıydı.
O zaman
Kazandım.
bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kanal
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ben ben kazanacağım.
kanalımıza kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve unutmayın.
Hoşça kalın. Ömer bay bay.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay.